Muşmula ülkemizde 3000 yılı aşkın süredir varlığını sürdüren oldukça sert bir yapıya sahip meyvedir. Son yapılan araştırmalarda içerisindeki tanen, organik asitler ve pektin ile vücudumuza inanılmaz faydalar sağlayan bu meyve doğru miktarlarda tüketildiğinde birçok hastalığa çare olmaktadır. Muşmula tüketiminin faydaları ve zararları nelerdir? Nasıl tüketilmeli ve kimler tüketirken çok dikkatli olmalı? Hep birlikte inceleyelim. Faydalarına geçmeden önce kanalımıza ücretsiz olarak abone olabilirsiniz. Her gün yeni bir bilgi videosu ile karşınızdayız. Düzenli muşmula tüketiminin faydaları nelerdir? Bu meyve sağlıklı bir bağışıklık sistemini destekleyen doğal bir antioksidan görevi gören askorbik asit açısından oldukça zengindir. Soğuk algınlığı ve diğer rahatsızlıklarla mücadelede oldukça etkilidir. İç kısmında iltihap önleyici etkilere sahip olan nobiletin maddesini içerir. Muşmula çekirdekleri kaynatılıp tüketildiğinde boğaz dokusunu yumuşatır, kuru öksürüğü giderir ve solunum yollarını rahatlatır. Ayrıca muşmula içerisindeki diyet lifi ve çözünür lifler ile şişkinlik ve sıvı tutumunu önleyen doğal bir müsildir. Besinlerin bağırsaktaki geçiş fonksiyonlarını arttırır ve özellikle de bağırsak iltihaplanmasını gidererek sindirim kalitesini geliştirmektedir. Bununla birlikte muşmulanın yüksek molekül sıvı içeriği vücudun hidrasyonunu uyarır. Böylece vücuttaki toksinleri doğal olarak dışarıya atar. Bu da özellikle ödem sorunu yaşayan insanlar için oldukça faydalıdır. Bununla birlikte çeşitli yollar ile oluşan böbrek ve safra kesesi taşlarının atılmasında da önemli roller oynamaktadır. Aynı zamanda içerisinde bulundurduğu yüksek potasyum kan basıncının dengelenmesini sağlamaktadır. Bir porsiyon muşmula yaklaşık 90 mg potasyum içerir. Bu mineral kalp ve damar fonksiyonlarının düzgün çalışması için gereklidir. Öte yandan muşmula melavin maddesi bakımından oldukça zengindir. Bu madde sinir sisteminde zarara uğramış hücrelerin sayısını azaltarak bilişsel fonksiyonlarımızın kalitesini arttırır. Ayrıca bu madde kan dolaşımına da olumlu etkiler sunar. Beyne giden damarlardaki oksijen miktarını arttırarak daha sağlıklı düşünmemizi ve stres seviyemizin kontrol altında tutulmasını destekler. Bununla birlikte muşmulanın içerisinde bağırsakta fermente olmayan çözünür lifler bulunur. Bu lifler tokluk süresini arttırarak kilo kontrolüne yardımcı olur. Özellikle rafine şeker içeren abur cuburlar yerine muşmula tüketimi uzun dönemde sizi çok daha fit bir hale getirir. Daha sağlıklı kemikler için muşmula yüksek oranda kalsiyum ve demir içeren bu meyve fizyolojik sağlığımız için oldukça önemlidir. İçerdiği bu bileşikler kemik gelişiminde ve ilerleyen yaşlarda görülen kemik erimesi gibi hastalıkların oluşma riskinin düşürülmesinde önemli roller oynar. Daha sağlıklı bir cilt dokusu için muşmula bu meyve antioksidanlar bakımından çok zengindir. Bulundurduğu bu doğal antioksidanlar deri hücrelerinin parçalarına zarar veren Serbest radikallerin faaliyet ve fonksiyonlarını azaltır. Vücudumuzu koruyarak uzun dönemde deri kalitemizi arttırır. Özellikle vücudumuzdan toksinlerin atılmasını sağlayan bu meyve cilt dokusunu daha sağlıklı ve temiz bir hale getirir. Bununla birlikte kan dolaşım kalitesini arttıran muşmula derinin en üst kısmında bulunan ölü deri katmanın çok daha kolay ve çabuk yenilenmesine yardımcı olmaktadır. Kansere karşı bir porsiyon muşmula. Muşmulanın A ve C vitamini seviyesi oldukça yüksektir. Bulundurduğu fenoller ve flavonoidler ile serbest radikalleri vücuttan uzaklaştırır. Antioksidan özellikleri ile kanserli hücreleri vücut içerisinde nötralize eder. Peki muşmula tüketiminin zararları var mı? Kimler tüketirken çok dikkatli olmalı? Ne zaman, nasıl ve ne kadar tüketilmeli? Toprağın birçok faydalı bileşenini içerisinde bulunduran bu doğal meyve bilinçsiz ve çok fazla tüketilirse belirli kişiler için problemler oluşturur. Öncelikle muşmula ne kadar faydalı olsa da temelde bir meyvedir ve belirli bir şeker oranına sahiptir. Bu neden ile şeker hastaları muşmula tüketirken ılımlı ve dikkatli olmalıdır. Ayrıca muşmula bulundurduğu lifler sayesinde bağırsaklarımız için faydalı olsa da çok fazla tüketildiğinde sindirim kanalını gereğinden fazla meşgul ederek belirli mide problemlerine neden olabilir. Bununla birlikte doğru miktarlarda tüketildiğinde kilo kontrolüne fayda sağlayan muşmula aşırı miktarlarda tüketilirse her besin gibi kilo problemlerine yol açabilir. Peki muşmula ne kadar tüketilmeli? Uzmanlar özellikle mevsiminde haftanın 2-3 günü günde bir porsiyon muşmula tüketilmesini önermektedir. Yapay tatlandırıcı ve rafine şeker içeren ürünler yerine muşmula tüketmek sağlık seviyenizi yükseltecektir. Siz de bu bilgiler ışığında beslenme programınıza muşmulayı ekleyip faydalarından uzun vadede yararlanabilirsiniz. Videomuzu beğendiyseniz beğenmeyi ve kanalımıza hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. İyi kalın, bilgiyle kalın.